Gelen üç odamız, oda başkanımıza da konuşma yapacak. Ondan sonra programımıza devam edeceğiz. Az önce ismini anons etmeyi unutmuşum. TÜRHOK üyemiz Sayın Nadir Hikmet Güneş de aramızda. Kusura bakmasın. İzmir Oda Başkanımız Sayın Mehmet Kuzu.
Değerli Genel Başkanım, değerli Belediye Başkanı, TÜRMOB Kurulu üyeleri, Türkiye'nin dört bir yanından gelen oda başkanları, oda kurulu üyeleri ve İstanbullu meslektaşlarım, bugün İstanbul Mali Müşavirler Odası Başkan Adayı Erol Demirel'in tanıtım toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Erol Başkanımı uzun yıllardır tanıyorum. Eğitmenliğiyle, kurumsal hafızasıyla İstanbul'a ve Türkiye'deki meslek camiasına çok büyük katkıları oldu ve bundan sonra da olacağına yürekten inanıyorum. Bugün mesleğimiz çok önemli bir dönemeçten geçiyor. Bu süreci tüm meslektaşlarımız, yöneticilerimiz hep birlikte yapacağımız gayretimizle bunu aşacağımıza inanıyorum. Geleceğimiz çok parlak, tünelin ucu göründü. Buradaki mücadelemizi yaparken birlik ve beraberlikten kopmamalıyız. İstanbul'dan yakılacak bir meşale bütün Türkiye'ye yayılacaktır. Burada Erol Başkanıma 2025 Mayıs seçimlerinde başarılar diliyorum. Yolu açık olsun. İzmir Çağdaş Grup'tan kendisine sevgi ve saygılarımı getirdim. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.